Ünlü oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ'un dublörü Mehmet Tan, paylaştığı kamera arkası görüntülerinin gündem olmasının ardından hiç beklenmedik bir olayla karşılaştı. Ünlü oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ'un dublörü Mehmet Tan, paylaşımlardan sonra "Şirket beni arayıp işten çıkarıldığımı söyledi" açıklamasında bulundu. Tan videoda, "Amacım kesinlikle kimseyi kötü göstermek değildi. Artık dublörlük yapmak istemiyorum" ifadelerini kullandı. Restoran zincirleriyle uluslararası alanda tanınan CZN Burak, bu kez lüks otomobil yatırımıyla gündeme geldi. Geçmişte bir mahkeme sürecinde aylık kazancını 30.000 TL olarak açıkladığı için eleştiri oklarının hedefi olan Burak Özdemir, Burak Özçivit'in satışa çıkardığı lüks Mercedes aracını satın aldı. Özdemir'in bu hareketi tartışmaları yeniden alevlendirdi. 6 genç kadından oluşan grup, 13 Haziran'da yayınladıkları Manifestival albümüyle müzik listelerine hızlı bir giriş yapmış, kısa sürede dijital platformlarda milyonlarca dinleyiciye ulaşmıştı. Albümün ardından Türkiye turnesine çıkan Manifest'in Erzurum konseri beklenmedik şekilde iptal edildi. Gerekçe ise belediyenin kıyafetlerin şehre uygun olmadığı yönündeki kararı oldu. Gruptan henüz bir açıklama gelmedi. Bir süredir iş insanı Tolga Arman ile olan ilişkisiyle gündeme gelen Demet Şener evleneceği konuşulurken ayrılığıyla gündeme geldi. Demet Şener, son olarak katıldığı bir magazin programında Tolga Arman ile olan ilişkisini sonlandırdığını açıkladı. Ünlü manken, ayrılık sebebini, "Birbirimize zarar vermemek adına bitirdik" sözleriyle duyurdu.